Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere SPAY X iki bin yirmi beş Pro Plus modeli cihazımız yakın mesafe, orta mesafe, uzak mesafe, en son versiyonu bu iki bin yirmi beş versiyonu. üç yüz dört yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip, yirmi metreye kadar define bulma, define amaçlı. Ayrıca de mineral kalibrasyon job antenimiz, yani mineral toprak yüksek gerilim hattından etkilenmez. Ve bu üründe ya bakın altın, gümüş, boşluk, elmas, dere yatakları ve kaya kasaları. Yani dere yataklarında arama özelliğini, ayrıca de kaya kasalarında define bulma özelliğine sahiptir. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden taksitli artı kurumsal firmamız N on bir mağazamızdan kredi kartına taksitli, ben taksitle falan uğraşmak istemiyorum derseniz de P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu da iki senede servis garantilidir. Bunu unutmayalım. Hedef Dedektör kırk dört senelik firmadır.